Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA 5 modlarıyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. GTA 5 modlarında Hello Neighbor'dan Wilson'la, kardeşi Dark Riddle'la ve kızı Mia'yla sizlerle beraberim. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız bugün arkadaşlar Wilson kızının isteği üzerine kendisine bir tane helikopter satın alıyor. Zaten helikopteri satan abim de burada, parasını yolladık. Aa, paran geldi mi dostum? Vallahi iyisin ha, tamam. Parasını aldık arkadaşlar. Kızımız arkadaşlar helikopterden gökyüzünden paraşütle atlamak istiyormuş. Tam da biz de arkadaşlar bir tane helikopter satın aldık ve bu helikopterle şimdi yukarıya çıkacağız. Daha sonra da ne yapacağız? Evimizin üstüne atlayacağız ve kızımızın isteğini gerçekleştireceğiz. Bakalım başarılı olacak mı, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. İnşallah eve birileri sızmamıştır. Allah Allah, birileri sızabilir belki de. Şöyle bir bakayım. Herkes bindi değil mi? Mia iyi misin? Bakayım. İyi iyi, tamam, hazır mısın? Ben uzun zamandır helikopter kullanmıyordum ama senin lanet olası parası. Dur. Helikopteri şunun kafasına indirsem mi ya? Neyse boşver, adama o kadar parasını verdik. Şimdi arkadaşlar evimize doğru gidiyoruz. Uzun zamandır da bir hava aracı sürmüyorduk. Şöyle birazcık yükselelim ya. Birazcık yüksel bakalım. Atlamak için buradan bu kadar yüksekten de atlanmaz yani. Birazcık yükselelim. Zaten yolumuz hiç uzak değil. Çok yakın bir yoldayız arkadaşlar. Evet, birazcık ilerleyelim. Birazcık ilerleyelim. Şimdi yükselmeye başlayalım arkadaşlar. Biz yükselirken zaten ileriye ileriye gidiyoruz. Eğer daha çok bu arada arkadaşlar video fikirleriniz varsa yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Bakın Wilson'ın evi buradan gözüküyor. Ben şu anda görüyorum Wilson'ın evini. Şöyle ilerleyelim. İlerle ilerle. Tamam. Şimdi yüksel yüksel yüksel. Mia hazır mısın? Paraşütünüzü takın. Paraşütünüzü takın. Bu kadar para verdik ya helikoptere. Helikopterin işi hemen bitmesin. Şimdi yükselebildiğim kadar yükseleceğim arkadaşlar. Evimiz tam tamına altımızda şu anda. Ev gözüküyor. Yüksel bakalım. Oo, uçak da daha yeni kalkmış baksanıza. Güzel. Şimdi birazcık daha yükselelim. Birazcık daha yükselelim. Şimdi 3'ten geriye sayıp arkadaşlar bunun içinden atlayacağız. Bakalım. Hazır mısınız? Ben hazırım. 3, 2, 1. Mia atlıyoruz. Allah! Mia atladı. Herkes atladı mı? Herkes atladı. Mia kızım bak aşağıda görüyorum seni. Paraşütünü aç, aç. Paraşütünü aç, unutma. Lan lan. Aa tamam. Kardeşim de üst katta geliyor. Hemen dalıyorum. Ha, aşağı inip de Mia'yı kurtarmam lazım. Paraşütünü unutmuş galiba. Allah. Dur bakayım. Neredeler bunlar? Nerede? Aa, hala düşüyorlar. Hala düşüyorlar. Bak bak bak. Lan nereye düştünüz öyle? Allah sizi. Bak nereye gittiler? Aha, paraşütünü de açmayı unuttular arkadaşlar. İkisi de düştü. Dur. İyi misiniz? İyi misiniz? Dur dur. Size bir araba bulup geliyorum.
<laughs> Ya bir arkadaşlar bir işi de başaramadık. Paraşüt. Oğlum burada araba olur diye zaman şimdi niye araba yok? Arabaları mı çaldılar acaba? Arabaları mı çaldılar acaba? Şşt lan. Helikopter. Aha benim helikopter daha yeni geldi. <laughs> Oğlum helikopterden önce indim. Ben diyorum helikopter nereden geliyor? Aha bir tane araba bulduk. Buradan oraya kadar yürümeyelim. Şuradan bir arabayı çalalım. Aa eski Franklin'in arabası. Dur lan. Dur vallahi kafanı kırarım. Heh tamam. Tamam indirdik onu, indir. Dur lan dur. Allah. Arabanın önüne kırdım. Arabayı durdurdum arkadaşlar. O derece güçlüyüm gördüğünüz gibi. Gerçekten o derece güçlüyüm. Atlayın bakalım. Atlayın bakalım dostlar. Herkes binsin. Herkes binsin. Yolumuz çok kısa ama olsun. Ben buradan oraya yürümek istemiyorum. Bin bakalım. Herkes binsin. Aha helikopter gidiyor lan. Lan benim helikopterim değil mi o? Dur bakayım helikopteri düşürebilecek miyiz arkadaşlar? O helikopter yükselmeye başladı. Neyse. Tamam. Şimdi şu evimize biri falan gelmeden hemen şu eve bir girelim arkadaşlar. Evet. Yavaşla. Bunlar kim lan? Oğlum bunlar kim? Oha, evin içinde her yerde var. Burada da var mı bakayım? Aa burada da var. Küçük canavarlar basmış arkadaşlar evi. Küçük canavarlar. İnin bakalım. İn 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 in. Operasyon düzenlememiz lazım. Wilson'ın evini küçük canavarlar basmış. Herkes gelsin, herkes gelsin. Bir dakika. Şunu ben bir aslında dur arabayla şurayı yıkalım arkadaşlar. Bizimkiler de gelsin. Dur bunlar gelemeyecek. Bunlar gelemeyecek. O kız nasıl atlasın? Allah seni Dark Riddle. Ayağıma çelme taktın. Ayağıma çelme taktın ya. Bir dakika. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Durun lan binmeyin lan. Binme. Lan Mia dursana kızım. Bir dakika dur ya. Allah Allah. Heh. Gel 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 gel. Tamam. Gelin şimdi. Lan gelsenize. Heh. Gel abi. Gel abi. Topla gel. Topla gel. Herkes gelsin. Gelin bakalım. Eve operasyon yapacağız. Eve operasyon yapacağız. Şimdi evin arkasından gireceğim arkadaşlar. İçeride kaç tane yaratık olduğunu bilgisini almam lazım. Şöyle gizlice hemen bir tane burada var. Bir tane burada var. Şöyle ilerleyelim. Başka bakalım. Bir tane orada vardı. 2 oldu. 3 oldu. 4. Dur bizi görmesin. Bizi görmesin. 4 burada var mı? Yok burada yok. Burada yok. Tamam. 5. Başka var mı? Allah Allah. Bakıyorum ama 5 tane gördüm şu ana kadar. Diğer tarafta da vardı. Yaklaşık arkadaşlar 7-8 tane küçük canavarlar basmış. <laughs> Nerede onlar? Mia! Dark Riddle. Dark Riddle neredesin lan? Gelsene buraya. Orada ne yapıyorsun ya? Gelsene buraya. Oğlum evi küçük canavarlar basmış. Vallahi evi küçük canavarlar basmış. Hem de 6 tane 7 tane. Bunların hepsinin 5'inde ağzını burnunu kırmaz mıyım? Merak etme sen. Şimdi öncelikle bir plan yapalım. Nasıl bir plan yapalım? Onu düşünüyorum şu anda. Arkadaşlar gizli gizli arkalarından ben az önce sızdığım gibi sızıp onları imha edebiliriz. Bence plan bu. Plan bu. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Bu işe yarayabilir. Bu işe yarayabilir. Hatta şu arabayla arkadaşlar şuranın komple bir önünü açsak diyorum ya. Şöyle bir dakika.
Dark Riddle'cım çık oradan, çık oradan. Bak arabayla ezeceğim seni. Çıksana lan. Çıksana oğlum. Bak sana çık demiştim. Aa, bizi görmüşler. İçeride hareket ediyor. Biri içeride hareket ediyor. Lan. Çık şuradan. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Ben eve giriyorum. Ben eve giriyorum. Lan selamünaleyküm. Ana hepsi beni. Hepsi bana mı saldırıyor bunları? Ben anlamadım ki. Bakayım. Hepsi bana doğru bakıyor. Lan. Allah eve niye geldiniz lan? Küçük canavarlar sizi. He, küçük canavarlar. Ana bana vurmaya çalışıyorlar. Aa vuruyorlar da saldırıyorlar. Ben bunlar bir anda saldırmayacaklar gibi sandım da. Dur oğlum bunları içeriye almamız lazım ki bize yardım etsinler. Mia'cığım sen de gel. Babana yardım et. Kaç tane burada yaratık var. Evet. Ortalık karıştı arkadaşlar. Wilson'ın evinde küçük canavarlar. Sopayla dövelim ben bunları. Ben bunları sopayla döverim. Al bakayım sen şunu. Al bakayım. Şunu bir indirelim. İşleri bitireceğim bunların. Tamam. Güzel. Bir tanesini indirelim. Bir tanesini indirelim. Küçük canavarlar. Size gidin küçük canavarlar. Hah bu gitti. Bunun işi bitti. Lan! Sizi kim yolladı buraya? Allah yanlışlıkla kıza vuruyordum. Yanlışlıkla kıza vuruyordum. Al bakayım sen de. Al bakayım. Çok güzel. Harika. Vur vur vur. Tamam. Dur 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 dur. Bunlar bize çok zarar veremiyor arkadaşlar. Kendileri daha birazcık küçük olduğu için bunların büyüğü de olabilir. Bunların büyüğü de olabilir. Aa, aslan kızım benim. Nasıl vuruyor? Lan sen kime vurduğunu sanıyorsun? Bak oradan hala izliyor. Oradan hala izliyor. Korkuyor birazcık gelmeye. Birazcık gelmeye korkuyor. Aha aslansın aslansın. Ben şunu bir döveyim. Ben şunu bir döveyim. Lan kafasını kırdı bunun. Allah. Allah ikiye tek. İkiye tek ya. İkiye tek sopayla kafanızı kırarım bak he. Canavar manavar dinlemeyeyim. Lan sen kime vurduğunu sanıyorsun he? Sen kime vurduğunu sanıyorsun? Gel bakayım. Gel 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 gel. Olmadı bir daha. 3 tane kaldı arkadaşlar. Vuramıyoruz. Vuramıyoruz. Boyları çok küçük. O yüzden vurmak zorlaşıyor. Aha tamam buna da dur ona vuramadım. Ona vuramadım. Allah yanlışlıkla kardeşime vurdum. Yanlışlıkla kardeşime vurdum arkadaşlar. Tamam. Lan <laughs> heh, onun da işi bitti. Son 2 tane kaldı. Son 2 tane kaldı. Gel bakalım sen de. Aa, buna çok fena vurdum. Buna çok fena vurdum arkadaşlar. Gelişine patlattım bir tane. Tamam. Oh çok iyi. Çok da harika. Heh, bunun da işi bitti. Bunun da işi bitti. Gel bakalım. Gel bakalım sen tek mi kaldın? Yo biri mi var lan orada? Bir kişi daha gördüm sanki arkadaşlar. Vallahi bir kişi daha gördüm sanki. Lan oğlum. Heh, adamsın Mia kızım. Tamam ben de bu gerisi bende, gerisi bende. Aha bunun da işi bitti ki zaten direkt. Direkt bitti. Şimdi evi bir kolaçan edelim. Başka bir yerde kaldı mı? Hemen bakmak istiyorum. Aha ben gördüğümü doğru görmüşüm arkadaşlar. Lan oğlum bak. Bak. Bana şekil şıkı yapma. Canavar manavar dinlemeyeyim. Hepinizi indiririm böyle. Hepinizi indiririm. Vur şuna. Oh. Vur buna da. Tamam. Harika. Gerçekten harika. Tamam.
İşini bitirdim. Bunun da işini bitirdim arkadaşlar. Oh be. Bakalım başka var mı? Başka var mı? Bakıyoruz. Başka yok. Başka yok. Küçük yaratıkların işlerini bitirdik. Güzel. Güzel. Anam. Bu nereden çıktı lan? Ulan bir tane daha varmış. Lan bir tane daha varmış. Allah. Allah. Dur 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 dur. Son bir tane kalmış. Lan oğlum bak bana şey, seni silahla vuracağım. Seni silahla vuracağım. Tamam, direkt işi bitti zaten. Direkt işi bitti. Oğlum evde kaç tane yaratık var anlamadım ki. Ya canım ne yapıyorsun sen? Acaba üst katta var mı arkadaşlar? Şöyle üst kata çıkıp da merdivenden şöyle bakayım. Çık bakayım. Yok, kimse yok, kimse yok. Gördüğüm kadarıyla kimse yok. Neyse, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Mia kızım nerede lan benim? Kızım neredesin? Gördüğünüz gibi helikopter atlayışı yaptık ve daha sonra da arkadaşlar eve basan küçük yaratıkların da işini bitirdik. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ekrana çıkan videoları tıklamayı da kesinlikle unutmayın ha bu arada. Görüşürüz.